Selamlar. Başka kelimeler yok. Yine sağlıklı, mutlu, huzurlu, içimizin neşe dolduğu bir günde sizlerle birlikteyiz. Hayat her zaman umutla, neşeyle bakıyoruz. İnsanlar her zaman bir faydamızın olması için çaba sarf ediyor. Bizim öğrendiğimiz ilim, insanlara faydalı ilimler olmalı. Sadece kendini değil, çevreni de düşünmen gerekir. Ve bu düşünme dosdoğru yönde olmalı. Sabah akşam batıl işlerde yarışan, her türlü küfürde master yapan cahiller var bu hayatta ne yazık ki. Bizim kimseyle bir derdimiz yok ama insanları uyarmalıyız. Şimdi gördüğüm birçok hata var. Say say bitmez. Biz bu hataları yapmayalım. Ve saygı şu da değildir. Şimdi insanlar bazı şeyleri bilmiyor, anlamıyor. İdrak mı edemiyorlar, anlamıyorum. Şimdi saygı bir, birilerinin önünde eğilmek, el öpmek, birilerine yer vermek değildir. Bunu anlayın bir kere. Saygı, öğrendiğin o adab-ı muaşeret kuralları var. Edep, ahlak diye bir şey var. Hani nerede nasıl oturman gerektiğini, hangi davranış yapıp veya yapmaman gerektiğini bilmen lazım. Buna göre yaşaman lazım. Bunları da biz söylemeyelim. Herkes belli bir yaşa gelmiş, yetişkin yani. Bunları düşünsünler. Her şeyi biz söylemeyelim. Bunlar aşırı önemli konular. Toplum içinde insanlar nasıl davranması gerektiğini düşünmeli. Biz bazı şeyleri görmek zorunda değiliz. İnsanları zorla günaha sokmaya çalışıyorlar gerçekten. Hani burada bir kul hakkı var. Bunu yapmaman lazım. Yani insanlar düşünmesi lazım. Bazı hataları gerçekten bilerek yapıyorlar. Yani bir şeyleri hani Yüce Allah akıl vermiş diyorlar ya. Düşünmesi lazım, düşünmüyor. Devamlı yanlışı bile bile yapıyor. Şimdi burada sormak lazım. Bu insan niye bunu yapıyor? Kasıtlı mı yapıyor? Yani e, gençlik diye bazı şeyleri bir kenara atmak doğru değil. Gençken bazı hataları yap- yaparız diye bir şey de yok. İnsanlar iyi düşünmesi lazım. Hani gençken mesul değil misin? Veyahut da çocuklukta. Sen buluğ çağına geldiğin andan itibaren bazı şeyleri düşünmek zorundasın. Ve şunu da söylemek gerekiyor. Bazı hataları yapmak çok basit. Mesele yapmamak lazım. Herkes o hataları yapıyor. Mesele senin yapmaman.
Bunlar kolay işler. Zor değil. Zor olsa zaten deriz. Ha, insanlar zor da deniyor işte. Böyle, yani böyle bir şey yok. Şimdi insanlar bir de şunu düşünmeli. Yaptığı günahların ne kadar kolay olduğunun bir farkına varmalı. Ne kadar kolay bir şekilde yapıyorsun o günahları. Çünkü gerçekten kolay. Hani batılda yarışmak kolay. Zor değil yani. Hayırda yarışmak meşakkatlidir. Tabi gerçekten samimi olursan. Biz bu şekilde yaşamalıyız. Ve gerçekten dosdoğru yaşarsak o bizim için Allah'ın izniyle kolay olur. Yüce Allah ne dilerse olur. Bir şeye ol dediği an olur. Biz yani hayatımızın her aşamasını düşünmeliyiz. Sadece kendin için değil, çevren için de faydalı işler yapmalısın. Biz bunları laf olsun diye söylemiyoruz. Gerçekten insanlar birbirlerini düşünsün diye söylüyoruz. Her gün o kadar israf edilen şey var ki. İnsanların beğenmeyip çöpe attığı yemekler, kıyafetler, ayakkabılar, bazı insanların da arayıp bulamadığı şeyler. Şimdi burada insan bir düşünüyor. Şu adalet, adaletsizliğe bakar mısınız? Ve gerçekten Yüce Allah'ın rızası hakkında hiçbir şey yapmayan, Yüce Allah'ın adı anıldığında şeytana uyup böbürlenen bu kafirler yeri gelince adalet eşitlik dersi vermeye çalışıyor. O kafirliğin sana kalsın. Sen önce hak kelamı, Yüce Allah'ın azametini öğren. Gelip bize masal anlatma. Bir kafirden biz adalet, eşitlik dersi öğrenecek değiliz. Ve dünyanın geneli için bu geçerli. Dünyaya bir bakın. Bazı yöneticiler var. İşte bazı ideolojik işler var. Ve ne yazık ki büyük bir çoğu batıl. Ne yazık ki diyorum bakın. Bu beni düşündüren bir nokta. Piyasa düzeni öyle bir kurulmuş ki tamamen batıla dayalı. İnsanları hani nasıl diyeyim, yanlışa sevk ediyor, dürüstlüğe değil. Yüce Allah'ın bize emrettiği hak kelama göre değil. Tamamen batıla göre düzen giden bir düzen var. Piyasa düzeni. Faiz sistemi, haramların yarışı, yarıştırıldığı ve bunların normal görüldüğü, Bir de şu algı operasyonu yapılıyor. İnsanlar farklıdır. Tüm fark, tüm görüşlere ne olursa olsun biz hepsini açığız. Hepsi normaldir. Böyle bir şey var. Ya bu nasıl bir cahillik ya gerçekten. İnsan öyle bir düşündürüyor ki. Bu ne demek biliyor musunuz? Her türlü kafirliği yapabilirsin. Her türlü küfürü yapabilirsin. Bu açı, bunun açıklaması şu. Yüce Allah'ın söylediği hak kelam haşa değil. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bunun adı da özgürlük. Böyle bir şey olabilir mi? Özgürlük haramlarda yarışmak değildir. Bunu bir kere farkına varsınlar. Ve şunu unutma. Bunu yapan cahillere söylüyorum. Sen hak kelama göre, Yüce Allah'ın rızasına göre hareket etmediğin sürece mahvolmaya, kahrolmaya alış. Hayatını mahvediyorsun, gaflette gidiyorsun. Bu dünyada belki biraz menfaat elde edersin ama hesabını veremeyeceksin, onu söyleyeyim. Bu cahillerin peşinden kimse gitmesin diye söylüyorum bunları. Tamam, birçok farklı görüşte insan var. Ama bir de Yüce Allah'ın bizden istediği hayat var. Bu geçici dünyada ebedi alem için yapmamız gerekenler var. Yüce Allah'ın bize farz olarak buyurduğu ibadetler var. Biz bunları mı düşüneceğiz? Yoksa herkes istediğini yapsın mı diyeceğiz? Bu nasıl bir gaflet ya? Böyle bir şey olabilir mi? Aklı başında bir insan, gerçekten aklını düşünen, aklını kullanan, iradesine hakim bir insan zaten bu cahilce konuşmalardan etkilenmez. Dosdoğru devam eder. İnşallah biz de bu şekilde gideriz. Ve dosdoğru yolun yolcusu oluruz. Öyle kafirliğin, küfürün, batılın yolunda yarışmayız diyorum. Bunlar aşırı önemli konular. Yoksa biliyorsunuz günah işlemek kolay. Mesele o hayırda yarışmak. İnşallah biz hayırda yarışanlardan olalım. Böyle cahilce ideolojilere, fikirlere de kapılmayalım. Tüm insanlara saygılıyız. Dili, kökeni ne olursa olsun. Yeter ki hak yolda dosdoğru gitsin. Bu bizim, bizim için çok önemli. İnşallah herkes gider. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.